Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün altı Haziran Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, haftanın açılış programında dokuz koşulu güzel bir program var. Ee, her şeyle bir kalabalık bir program, en azından e, çok çekişmeli olacağı da belli. Ee, ben fazla sözü uzatmadan hemen haftanın açılış programıyla bir açılışımızı yapalım arkadaşlar. Bursa yarışlarıyla saatler on dördü gösterirken Maiden üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre çim koşusuyla ilk startımızı verelim arkadaşlar. on iki safkanın da yer almış olduğu bu koşuda Altınoğlu Yakalarsan bu Uluer temsilcisi Kadir Tokaçoğlu'na ilk çim yarışında koşmuş olduğu yarışta güzel bir ikincilik, arkasından bir kumda yedincilik elde etti ama bu safkan idman olarak da kondisyon olarak da daha iyi duruma geldi. Tokaçoğlu'na bugün biraz daha ön planda çıkan isim oldu Altınoğlu Yakalarsa. Yedinoğlu Yusuf Çık bir ateş topu temsilcisi Tolga Yıldız'la start alan safkan da yine koşmuş olduğu iki yarışta bir ikincilik ve dördüncülük elde eden safkan da yine güzel performansı ve artan formuyla her şeyle ön planda çıkan isimler oldu. üç nolu Deli Yıldırım bu turbo temsilcisi Ali Kaplan'la start alıyor. Yine üç yarış koşup iki tane ikincilik elde eden safkan yine bugün birinciliğin güçlü adayları arasında. on bir nolu Flamenco Dikencik ekürüsüne ait Şah Şeriyar temsilcisi anne kanatında bir Kafkaslı olan bu safkandan Nurettin Şen'le yine ikinci yarışındaki güzel dördüncülük ve artan kondisyonunda yine önlerde şanslı gördüğüm isimler arasında tabii ki bir de bir Özgün Ant temsilcisi olan on iki nolu Nadide Hayat Mustafa Çiçek'le yine ikinci yarışında beşincilikle artan bir forma sahip ve güzel hazırlıklarla yine şanslı gördüğüm diğer isim olacak. altı, yedi, üç, on bir, on iki bu koşudaki sıralama oldu. Günün ikinci koşusu şartlı dört aprantilere mahsus dört yaşlı Arapların iki bin metrelik çim yarışı. Ve on iki safkanın da yer almış olduğu koşuda bir ve sekiz on safkanlar, bir de yedi nolu yedi ve on bir on safkanlarda ayrı bir ekürü, iki ayrı ekürü var burada. Ben önceliği yedi nolu Şah Dragon'la başlayacağım. Bu Juda ile ekürü olan bu Şah Şeriyar temsilcisi Aytek Dülger'le artan güzel formuyla arka arkaya üçüncülük, üçüncülük ve son yarışında ikinciliğiyle ve ekürüsü de aynı şekilde formunu yükseltmeye başlayan bu isim bence biraz daha birinciliğe yakın gözüküyor. sekiz nolu Kafa Kran, bu safkan da ekürü, bir nolu safkan da ekürü olan bu Kaysberg temsilcisi Mahmut Bağ'la son yarışını kazanan bu isim artan formuyla daha da güzelleşti. Bence hazırlıkları da iyice canlılaştı safkan. Bu grupta da çok şanslı hale geldi. dört nolu Sille Tokat, bu Uçan Bey temsilcisi Ali Yıldız da yine bugünün etkili koşacak isimler arasında. on nolu Turaç Bey, bu Kurtel temsilcisi Kürşat Yılmaz da son güzel ikincilikten sonra artan formuyla yine önlerde. Bir de Altınoğlu Yavuz Reis, bu Baba Veli temsilcisi Cem Altın'la yine güzel performansıyla şanslı gördüğüm diğer isim oldu. yedi, sekiz, dört, on, altı bu koşudaki sıralama oldu.
Günün üçüncü koşusuna geldik. Şartlı üç. üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum yarışı ve beş safkanın da yer almış olduğu koşu. Aynı zamanda yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı. Bu beş safkan arasında koşacak yarışta ben bir nolu Demir Bey, bu Demir Döven temsilcisi Oğuz Eren'le start alan safkan. İlk yarışındaki güzel ikincilikten sonra son yarışını kazanan bu isim. E, hazırlık olarak da daha iyi duruma gelen, bence bu grubu da geçmesi en normal sonuç olur gibi gözüküyor. O yüzden benim bugünkü banko limanım oldu bir nolu Demir Bey Oğuz Eren ile. Günün dördüncü koşusundan itibaren ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı Maiden üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre çim koşusuyla başlıyoruz. Burada da iki ve on bir nolu safkanların ekür oldu. Yine birbirine çok yakın safkanların denk geldiği bir koşu. Zorlu bir koşuyla başlıyoruz. Önceliği Altınoğlu Saad'ın Ateşi, bir baba önü temsilcisi Nevzat Avcı'nın start alan safkan. E, tek koşmuş olduğu yarışta güzel bir beşinci elde etti ve artan nefes ve kondisyonuyla güzel çalışmalarıyla bugün biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Bir nolu Baba Fahrettin, Yakup Bey temsilcisi Ali Can İncir start alan safkan. Üçüncülük, ikincilik, beşincilikten sonra bugün çim pistte yine etkili koşacak isimler arasında üç nolu Demenkan, bir ateş topu temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olan safkan'da bir Kurtar Eküsü'ne ait ve uzun zamandan beri güzel hazırlıklarla yarışa katılacak olan bu safkan yine önlerde şanslı gördüğüm isim. dört nolu Memo Katı, bir Nitro temsilcisi Müslüm Çelik'le start alan safkan da yine üç, çime çıkınca farklılaşan üçüncülük, dördüncülüklerle yine buranın iddialı ve şanslı isimler haline geldi. Tabi burada dokuz nolu Kısrak Şahı ve Baba Meni temsilcisi İsmail Dinar'la start alıyor. İkinci yarışındaki güzel ikinciyle bir de on nolu Kıvılcım Kız, bu Özgünan temsilcisi de Cem Altun'la start alıyor. Yine Kurtellerin bir diğer safkanı ekürü olarak koşmuyorlar. Ee, burada da güzel performansıyla şans verdiğim diğer isim oldu. altı, bir, üç, dört, dokuz, on bu altı safkan benim bu koşudaki sıralamam oldu. Günün beşinci koşusu handikap on beş dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusu ve on dört safkanın da yer almış olduğu bu koşuda ben önceliği ağır kilosuna rağmen etkili bir form yakalayıp uzun aradan sonra koşmuş olduğu çim pistte güzel bir birinci geldiler. Bir nolu hep birinci bu taraf temsilcisi Erhan Aktuğ'yla benim biraz daha ön plana çıkan isim oldu. İki nolu Huma Sultan, bu Luxor temsilcisi Eren Kadirlerle start alan safkan. Son sıfırını ölçü almadığım safkan bugün kendine uygun grupta bence kesinlikle şanslar arasında. yedi nolu Merdogan, bu Trivales temsilcisi Gökhan Bektaş'la start alıyor. Oldukça formda, son altı yüz otuz altılık çok rahat bir galobunu da görünce mesafede de çoktandır koşmuyor. Hep uzun mesafede koşuyor ama bence etkili koşacağı bir pist ve mesafe. Çünkü Safkan zaten sprint yapan bir isim. Hani hep uzun uzun e, geriden gelen atlar hep uzunda bekliyorlar ama aslında bu kısada süratli gidecek yarışta bence etkili sprintiyle bir anda rakiplerini avlayabilir. Ama yeter ki şu starta takılmasın. yedi nolu Merdokan, e, daha sonra da beş nolu Scrapper Girl, bir Victor Gallo temsilcisi Mahmut Turan'la start alan Safkan da yine uygun grupta şanslı gördüğüm diğer isim olacak. bir iki yedi beş öncelikli olarak şanslı gördüğüm isimler ama on iki nolu Agassi ve dört nolu First Smile'ı da bu ayağı genişletmek ve sürpriz arayanlar için önereceğim iki isim.
Günün bir sonraki koşusuna geldik. altıncı koşuya. Nilüfer Belediye Başkanlığı koşusu bir kısa vade altı dört ve yukarı. Arapların iki bin yüz metre kum yarışı. sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışta hem mesafeye uzadıkça daha da şanslı gelen, bugün iyi rakiplerle start alacak olmasına rağmen e, bence bugün iyi durumuyla Altınoğlu Bestekar, bu Özhaber temsilcisi Halis Karataş'ta ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim bugünkü banko limanım oldu. Altınoğlu Bestekar Halis Karataş ile. Günün yedinci koşusu yine kısa vade bir yarış. Kısa vade sekiz. üç yaşlı İngilizlerin iki bin metrelik çim yarışı. Yine yedi safkanın da yer almış olduğu güzel koşuda e, geçen yarışın rövanşına çıkacak olan, bu sefer e, biraz daha e, hazır olan yedi nolu Wo Keeps You. Bu Torok temsilcisi Halis Karataş'ta biraz daha ön plana çıkan isim iki nolu Cafer Bey, rövanşı vermemek için e, yine sahada olacak. Bu Amerika temsilcisi Mahmut Turan'la yine güzel formu var. Tabii ki bir de bunlar, bu ikilinin yanına ben üç nolu Likaki, bu Kaptan Rio temsilcisi de Müslüm Çelik'le yine etkili ve güzel performansıyla şans verdiğim diğer isim olacak. yedi iki üç bu koşudaki sıralamam oldu benim. Günün sekizinci koşusuna geldik. Bessat Ilgaz adına koşacak olan bir kısa vade yedi dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin iki bin metrelik çim koşusuna yedi safkanın da yer almış olduğu bu koşuda kendine çok uygun bir grupta bulan ve çim pistinin çok etkili bir isim olan son üç çim yarışından, şu andaki Toto'ya göre söylüyorum, son üç çim yarışını kazanan bir nolu Crazy Amazon, bu Mendy temsilcisi Halis Karataş'ta bence kazanması en normal sonuç olur. Benim ikinci bankom oldu bir nolu Crazy Amazon Halis Karataş ile. Günün son koşusuna geldik. Günün zor koşularından birisi şartlı üç. dört ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre kum yarışı. Evet, burada da altı ve yedinin ekür olduğu, on beş safkanın yer almış olduğu kalabalık bu yarışta ben önceliği on üç nolu Kaptan Gold'a vereceğim. Bu Kaptan Rio temsilcisi Tolga Yıldız'la start alan safkan. Son dördüncünün de birçok rakibini, iyi rakibini geride bırakan bu isim artan formuyla ve güzel hazırlıklarıyla, çalışmalarıyla ben biraz daha birinciliğe yakın görüyorum bu on üç nolu Kaptan Gold'u Tolga Yıldız'la. sekiz nolu Yiğitcan, bir hakim temsilcisi Kadir Tokaçoğlu start alan safkan'da görmüş olduğu iki yarıştan sonra hızlıca toparlamaya başlayan bir isim. on bir nolu Guliviyev, bir kuvvet temsilcisi Halil Kaplan'la start alan safkan da bu yıla iyi bir başlangıç yaptı. Önce ikinci, arkasından üçüncü ve her geçen gün daha da iyi duruma gelen bir isim. Ve daha sonra dört nolu Grey Tail, bir Doktor Fong temsilcisi Bekir Mert Mırık'la start alan safkan da yine görmüş olduğu yarışlardan sonra toparlamaya çalışan, kendini e, uygun bir grupta start alan bir isim dört nolu Grey Tail ve son olarak da iki nolu Line of Babylon. Brakov Gibraltar temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine önlerde şanslı gördüğüm diğer isim olacak. on üç, sekiz, on bir, dört, iki öncelikli olarak şanslı gördüğüm isimler ama bu aya biraz daha genişletme geri dönenler için de bir nolu Bay Nusret Cemal Paso ile yine etkili güzel bir yarış koşabilir. Safkan çok formda. on iki nolu dokuz ağaç. Aman bu Safkan dikkat. Bu hakim temsilcisi Mert Gökap Sezgin'e, Mert Gökap dedim ama bir bakalım.
Mehmet Gökhan Sezgin'le, evet bazen karıştırıyoruz. Ee, yine bugün çok etkili koşacak isimler arasında ve son olarak da üç nolu Sarperhan. Bülent İvan temsilcisi de Furkan Yüksel'le bugün kötü gidişata dur diyebilecek kapasitede olan bir isim. on üç sekiz, on bir dört iki önce bir on iki üç de daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Hemen şablonumuza bakalım. Birinci koşu altı yedi üç on bir on iki. İkinci koşu yedi sekiz dört on altı. Üçüncü koşu bir tek. Dördüncü koşu altı bir üç dört dokuz on. Beşinci koşu bir iki yedi beş. Daha sonra on iki dört. Altıncı koşu altı tek. Yedinci koşu yedi iki üç. Sekizinci koşu bir tek. Son koşu on üç sekiz on bir dört iki. Daha sonra bir on iki üç arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.